Hiç bozulmayan ürünlerde e, <laughs> yetiştirilebiliyor. Taş gibi domateslerde yetiştirilebiliyor ama
Biz hazıra alıştığımız için hazır hepsi hazır.
Biraz tembellik mi?
Evet, tembellik.
Ee, böyle bir hobimiz var. Bu dedemizden kalma miras. Biz de bu mirası gelecek nesillere aktarmak istiyoruz.
Tüm elektrik giderlerimi karşılayacağım. Üstelik de şebekeye elektrik enerjisi satacağım.
Bu ovada en iyi verimi alabileceğimiz iyi tarımlı üründür, kontrollü üründür.
Yüzyıllardır devam eden bu organizasyona tüm destek verenlere teşekkür ediyorum.
Vural Yeşilyurt'la Verimli Topraklarımız Pazar yirmi on beşte Türkiye'nin tarım kanalı Tarım Türk T V'de.